Direkt
Tabii evet.
Yani.
aksiyon içindesin.
Bu sürekli aksiyon. Ya kanka ben bunu sevmiyorum ya.
Evet ya, bu kötü.
Vallahi bu çok iğrenç ya.
Alan ele geçirme sıkıntı, evet.
Ya gerçekten keyifli değil ya. Yani ve neye göre puan veriyor onu anlamıyorum.
Az önceki çok
Ha, sen
Solda terminal
keyifliydi.
kendi hayır bak sen kendi alanın içinde adam vurursan ne kadar çok alanın varsa o kadar puan veriyormuş.
20.
Kendi alanın içinde adamı aldırmadan vurursan. Anladınız mı demek istediğimi?
Ya ben niye SMG'de doydum? Ya kendi mekanında adam vuracaksın ki daha fazla puan alma.
Ha? Daha fazla puan veriyor evet.
Oğlum
Helal. Millet çatışırken biz çaktırmadan çaktırmadan gidelim.
Tane sağda adam var.
imdat.
Siktir et abi. Ben hiçbir şey görmüyorum, duymuyorum.
Biri helikoptere bindi.
Kanka bak nasıl beni biliyorsun? Adamlar alan savunuyor ama yok.
Helikoptere bineni öldüremedim amına koyayım. Helikopteri patlattım ama haberiniz olsun.
Tane tam önde. Amına koyayım. Medik.
Oha! Abi adamların silahları çok iyi. Ne derse desin.
Altıncıyız beyler, hadi.
Helal biraz kötü durumdayız.
Sağımda adamlar var amına koyayım.
Aldım bir yer.
Ya amına koyayım, öldüm. Siktiler.
Oktay sen orada kal, ben burada kalayım, burayı savunalım.
Kanka ben de öyle düşünüyorum.
Ben bir tık öne açılacağım. Bak şimdi ananı sikim açılmadım. Ağzıma sıçtı amına.
Koruyorum seni. Düştü biri Taner.
Ananı sikeyim, arada kaldım ya. Orospu çocukları ya. Oğlum millet makine lan.
Makineli tüfek fena tarıyor çünkü.
Yok yok. Yani kendileri makine. <laughs>
Ha. <laughs>
Okey gelmeseydin lan keşke. Ha yok okeymiş tamam.
Gelmiyorum, ben buradayım.
Karşıya gidiyorum ben.
Tamam. Şu an
Bir kill daha aldım.
Arkada adam var lan Taner.
dördüncüyüz.
Nerede lan?
Taner. Vuruyorum.
Ananı sikeyim, çocuğum atladı orospu.
Çık artık şuradan amına koyayım.
Koruyorum sizi tepeden ama tekim yani bu alanlarda. Elbet biri gelir.
Hadi lan Hornet.
Karşımda adamlar var da biraz yer almaya oynuyorum.
Çalının arkasında.
Sağımda da adamlar var.
Ananı sikeyim.
Beyler önümde adamlar var.
Oo bak gelmiş abi, bak beni bırakmayın şurada. En büyük alanları almıyoruz beyler. Dördüncü etti bizi şurası. Kaptırıyoruz ya.
Oğlum bu ne? Üçü de burada doğdu amına koyayım. Ya bütün adamlar
Yarrak gibi yerde başlattı. Mis gibi alanımız vardı amına koyayım.
üst üste doğmuş. Dördüncüyüz hala, sıkıntı yok da alıyorlar alanları yavaş yavaş.
Ya burada bu büyük ihtimal bu maçta eğlenme şansımız yok.
Ben de zannetmiyorum aynen.
Sonuncular bayağı kötü de.
Bir sonraki oyun için aynı şeyi söyleyemeyeceğim.
İnşaatı alalım beyler.
Ay sikeyim senin ananı bacını ya.
Öl be ananı sikeyim.
Kaan adam ele geçirdi lan orayı.
Gördüm. Ananı sikeyim.
Taner koruyorum. Yatıyor.
Ya sikeceğim.
Aa, arkadan niye geliyor amına kodumu piçi ya?
Ne kadar?
Ya al LMG tara oğlum, bende hata. Al makineliği 100 mermi tara amına koyayım.
Amına koyayım.
Kaan geliyorum yanına, oradan direkt alarak başlayalım.
Okey.
İnşaatı içeride biri var.
Aa, adamlar var önümde, önümde adamlar var.
Tepede sniper var.
Gördüm.
Öldü. Düş. Düştü.
Helal adamsın lan.
Al orayı.
Aldım ben buraya.
Ben diğerine gidiyorum.
Tam tam. Taner solunda.
Aa, sanımdaymış.
Düştü. Düştü düştü düştü.
Benim aldığım yeri biri alıyor Oktay. Öldürdü beni, alıyor.
Bir daha düştü. Help lan. Double kill attık.
Ah.
Ananı sikeyim ya.
Kötü kötü.
Pusu kuruyorlar pusu. Pusu kuruyorlar pusu pusu.
Doğamıyorum ya.
Help abi. Ah.
Taner dağda, Kaan dağda.
Taner yanındayım.
Aldım, vursana onu. Helalsin be oğlum.
Abi çok ya.
Ama beni kaldırabilir misin?
Mermi bitmişti. Bas base bas.
Öleyim mi?
İnmeyeyim buradan. Öl öl öl. Yerim iyi.
Adam ölmedi hala. Ha, şimdi öldü. Tamam, ikinci bitirdik. Güzel ama birinci takım iyi oynuyor he. Bayağı puan şey yapmış.
Beyler bir kilime bak.
Adam 125 puan yapmış.
Bir kilime bak.
Evet, onlar bayağı iyi.
Helal okey ama puana bak kardeş.
Aramızda uçurum var yani. Ironside'a dikkat edeceğiz.
Evet, adamlar bayağı sikmişler yani.
Ben sizi korudum arkadaşlar.
Adamlarda 60 level, 62 level var. Bunlar var ya.
Makine ama.
Makine.
Bu neymiş Vendetta?
Sikelim.
Aa, biri kırmızı oluyor ya, vurmaya çalışıyoruz.
Vendetta neydi lan?
Ölüm kalım
Ey, ey.
Full direkt PvP abi bu.
Aynen. Pataküte abi. Ekranda bazen Vendetta çıkıyor. Kırmızı bir işaret. O adamı vurmaya çalışıyor. O adamı vurunca sen Vendetta oluyorsun.
Ha bak. Sen kırmızı işaret sende olduğunda, target sen olduğunda 5 saniye, aynen öyle.
Target. Heh. 5 saniye ölmeden dayanırsan bir puan alıyorsun.
Her 5 saniyede bir puan.
5 saniye.
Her 5
He.
Ölmeden.
saniyede bir puan alıyorsun. Target kimse?
Aa.
Bizde var mı? Yok. Target bulacağız, yanlayacağız.
Solda geliyorlar.
Sağdan da araba geliyor.
Arkada target var.
Ananın amı.
Nerede oğlum? Araba geldi bir yere.
Abi Iron Side'a bak. 10 kilo oldu kanka adamlar. Oha amına koyayım. Vendetta görüyorsunuz mu?
Öyle.
Target'ı öldürdüm.
Aa, Kaan oldu. Kaan sensin Vendetta.
Target'ı öldürdüm.
Kaan pus.
Sensin.
Biri daha gitti.
Kaan'ı koru, Kaan'ı koru.
Ölüyorum.
5 saniye bir puan.
Öleceğim.
Ölme oğlum.
Geliyor adam geliyor. Öldüm amına koyayım. Burada. İçeride hala. Puanı aldık mı lan biz? Üçüncüyüz şu an ama.
Aldık aldık.
Kanka.
Of, herkes öldü.
Var sıkıntı ha.
Oğlum 180 diyor ya.
Şu an dördüncüyüz. Sıkıntı yok da targetları öldürsek iyi olur.
Target öldürüp alacağız, koruyacağız. Mantık o.
Öldürdüm. Aldım ben kaçıyorum.
Kaç.
Araba lazım. Araba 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 araba. Araba yok mu araba? Aha buldum araba. Amına koyayım, bindim arabaya kaçıyorum valla. Turlayacağım amına.
Patlatırlar lan engineer
Bas lan.
Kim lan?
varsa.
Geliyorum
Ben.
Emre abi arabadaki sen misin?
bekle. Sana geliyorum bekle.
Evet.
Ben kaçıyorum kanka, kaçıyorum. Ananı.
Sana geleyim ki seni koruyayım amına koyayım.
Kanka şey var, Emre abi var.
Oğlum ama sadece kaçmak da şey değil ya.
Nasıl değil bak kanka. Siz çatışacaksınız oğlum.
Biz de çatışacağız, adam bulacağız.
Emre abi sen değil. Sen değil, sen de çatış.
Yok yok, ben şey yapacağım. Sana sıkana sıkacağım.
Bana sıkamazlar abi. Ben anasının amında kaça kaça gideceğim. Ben yanlış sokaklara girdim Emre abi biraz.
Selam beyler.
Emre abi bana kimse gelmez zaten. Git abi git. Allah geldi lan. Sık amına koyayım sık. Sık.
Dönemiyorum ki arkamdan. Ananı sikeyim, beni öldürdüler.
Amına koyayım. Ananı sikeyim ben de öldüm. Güzel. İyi puan kasmışım. Bak 17 puan kasmışım amına. Beyler Vendetta'yı alın. Araba bulun kaçın hemen. Vurun Vendetta hemen araba bul kaç. Mevzusu o.
Ben PvP'deyim. Nasıl be oğlum? Bir mermi tutturamadım mı ona ya?
Emre abi Vendetta'yı bul lan, sağında adam.
Nerede oğlum?
Oğlum sağda vurun şunu. Bir canı kaldı.
Pusmuş.
Bayağı yedi benden.
Pusmuş. Ateşli yerde pusmuş ya orası.
Ölmedi forklifte. Benim yanımdaki kimse forklifte adam.
Vurdum. Ananı sikeyim beni vurdular.
Aa.
Geldim yanındayım da çok kalabalıklar amına koyayım.
Nerede abi?
Üçüncülüğe düştük lan. İkinciydik hadi beyler.
Contact. Enemy infantry engaging.
Oğlum sağdan sıkıyor. Sağda tarıyor. Burada. İşaretimde.
Allah'ım her yerde adam var amına koyayım. Beyler 4 olduk ha.
Dördüncülüğe düştük beyler.
Geçecekler.
Ne zaman bitecek bu?
Bir dakika kalmış.
Biraz var. Oğlum geçecekler lan. Target'ı vurmamız lazım tepede ya.
Kill alsan da olur ya. Siktir et target'ı. Kill al.
Ya yukarıda niye yatıyorsun amına?
Birini öldürdüm de diğeri kaldıracak şimdi onu ya. Taner binanın içinde iki kişi var. Binanın içinde üst katta.
Üst katta yatmış orospu çocuğu ya.
Evet.
Rally on that RV point.
Sende doğmuştum.
Vurdum.
Beni vuruyor biri.
Girdi içeri girdi.
Allah!
Hala var. Biri var. Hala biri var. Bitmek üzere. Tamam. Puan farkımız çok var. Elenmeyeceğiz de dördüncü olduk. Yine Ironside birinci ise
Kime yazar bu oyun? Oyun kime yazar? Oğlum bak. Atın lan IBAN'ıma 1000 lira.
Ironside birinci değil de biz bu oyun sanırım kazanamayız arkadaşlar.
Kanka biz bu Vendetta'yı zaten oynayamıyoruz. O yüzden.
Evet.
Vendetta zor biraz.
Ah.
Ne bu?
Oğlum.
Contract.
Kontrat.
Kill, kill mi?
Bomba mıydı? Bomba mı?
Kill, kill.
Yok.
Direkt PvP.
Ha.
Direkt PvP.
Kanka Enemy Squad 15 puanmış. Ne o?
Wipe enemy squad. Bir squad yani 4 kişiyi öldürürsen 15 puan.
Yok edersen.
Aynen.
Çok iyi.
15 puan.
Beyler toplu. Toplu let's go.
4 takımız beyler.
Beraber.
Ben şey
Beraber hadi beraber.
Toplu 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 toplu.
aldım. Ağır makineli aldım amına koyayım. Mermi bitene kadar tarayayım diye.
Toplu toplu toplu.
Pusalım bir alana. Bir alana pusalım.
Karşımızdan büyük ihtimal gelecek. Pusmaya gerek yok.
Bence buraya pussaydık keşke.
Kanka bir de gelmez adamlar.
Kimse yok burada karşımızda. Aa var var geldi.
Karşıda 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 karşıda. Emre abi savaşıyor. Arkadan gelen var.
Ben de arkalamaya gittim.
Ben de arkalamaya gidiyordum ya.
Ne sikeyim. Ne oğlum, ne diyorsun?
Aa seni her yerden kuşattılar ama.
Ah. Evet birini öldürdüm de kaldırırlar.
Takma var mı?
Var var.
Burada önümüzdeler. Daha var, daha var. Oktay solunda. Arabalar da burada.
Aa birini öldürdük. Aa zombi öldürtmüş. Aa biz de eylemişiz.
Tamam birinciyiz birinciyiz birinciyiz.
Karşımız, karşımız.
Çat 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 çat.
Oy, çatıda da var, karşıda da var.
Ananı sikeyim cana bak.
Ananı sikeyim hepsi çatıda oğlum.
Tamam birinciyiz şu an, aynen devam.
Ölmeyin aman diyeyim bak. Aman diyeyim.
Ben ölmüyorum, kaçıyorum.
Geldim, doğdum sende.
Tamam, ölme. Bekle toplu. Doğacağım ben de.
Ya nasıl çıkacağız?
Doğdum. Beyler bir squad elendi.
Biri sıkıyor arkada.
Bir squad elendi.
Merdiven yok mu? Merdiven yok mu?
Oraya çıkmamız lazım ya.
Assault merdiveni yok mu?
Dışarıdan büyük ihtimal.
Bende var, bende var. Kurayım mı? Kurayım mı?
Bu tarafta kimse yok şu an.
Gel kurayım gel.
Ananı.
Çatıdalar, çatıdalar.
Oğlum hepimiz öleceğiz lan orada.
Yok, girdim içeri.
Zırhım yok. Öldü Emre abi öldü.
Ben de zırh bastım.
Aa girdi içeri. İçeri girdi. Beni öldürdü.
Peşinden koşuyorum adamın.
Aynı anda ekip olarak ölmeyelim yeter kanka.
Evet.
Almayın. Ya eksiyiz biz ölüyüz. Orada 4 kişi var. Kaan ölme.
Burada bir yerde adam.
Olmaz.
Adam burada bir yerde, sesini duyuyorum.
Burada burada.
Nasıl be oğlum, kafama sıktı
Lan
Bir düştü.
direkt.
ölmeyin.
İki düştü. Arkamdan geldi.
Helal.
Benim
Ölmeyin, ölmeyin, ölmeyin.
Emre abi
Tek kaldım.
yanımda iki kişi öldü.
ölme. Emre abi sakın ölme.
Benim yanımda iki kişi öldü.
Tek kaldım.
Geliyor bana.
Doğamıyorum Emre abi de.
Ha siktir. Rastgele doğun.
Tamam
Ananı
Doğu çekti.
bitti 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 bitti.
sikeyim ya. Yarak bitti,
Eliminated mı?
Elendik.
elendik oğlum.
Hadi oğlum.
Elendik. Elendik.
Elenmiyoruz. Hayır. Hayır.
Elendik.
Elendik, elendik. Nereye eleniyoruz
Elendik.
Üçüncü olduk, elendik.
kanka?
Abi 15 puan verdik çünkü. Hay sikeyim ya.
Nasıl üçüncüyle düştük? Birinciydik oğlum.
Kanka aynı anda, hayır oğlum. Aynı anda 4 kişi ölürsek direkt eleniyoruz.
Hepimiz ölünce.
Aynı anda 4 kişi elendiğimiz için direkt.
Harbi mi lan?
Siktir.
Ben şey sandım.
Evet.
Aynı anda dördümüz ölürsek ekstra 15 puan kazanıyor adamlar sandım.
Tamam öyle oluyor, hem de işte eleniyorsun. Biz de daha demin diğer adamları eledik.
Squad wipe olduğu için.
Dikkat etmediniz mi? Adamlar kırmızı oldu direkt.